Elif'in mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlere çıtır çıtır, lezzeti harika, yapımı çok kolay gazete baklava tarifimi paylaşmak istiyorum.
Bakın, çıtır çıtır oldu.
Öncelikle tatlımın cevizini çekmek istiyorum. Rondoya 300 gram cevizi alıyorum ve iri kalacak şekilde çekiyorum. Bakın bu şekilde çektim. Daha sonra hazır baklavalık yufkamı açıyorum. Bir paket hazır baklavalık yufka kullanıyorum. 3 eşit parçaya bölüyorum hazır baklavalık yufkamı. Eşit bölebilmek için kenarlardan kesikler attım önce. Makasla bölüyorum. Bir tepsinin içerisine alıyorum. İsterseniz tezgaha da koyabilirsiniz. Bakın bu şekilde kestim. Burada en önemli püf noktası yufkaların üzerini bir mutfak beziyle örtmeniz gerekli. İyice örtmelisiniz ki tatlımızı yaparken bu sırada çok çabuk bir şekilde yufkalar kuruyor. Kuruduğu zaman şeklini vermekte çok zorlanacaksınız. Hem acele bir şekilde yapmalısınız hem de üzerini mutlaka örtmelisiniz. Bakın sadece kullanacağımı tezgahın üzerine alıyorum. 2 parça şerit aldım. Geri kalanının üzerine örttüm. Üzerine bir miktar çekilmiş olan cevizden serpiştiriyorum. Gördüğünüz gibi. Parmaklarımla sonuna kadar büzüştürüyorum.
Bakın tüm şeriti büzdürdüm. Daha sonra kenarlardan içe doğru kıvırıyorum. Bu şekilde. Çok basit bir şekilde şeklini verip tepsiye diziyorum. Tepsiyi yağlamadım bu arada. Bakın tüm yufkalarımı bitirdim. Hepsini hazırladım. 1,5 tepsi tatlım çıktı benim. Bakın gördüğünüz gibi iki tepsiye de yerleştirdim. Şimdi üzerine dökmek için tereyağımı eritiyorum. 150 gram tereyağını eritiyorum. Bakın üzerinde köpükler oluşuyor eridikten sonra. Üzerindeki köpüklerin hepsini alıyorum kaşıkla. Bu köpükleri almazsanız tatlınız piştiğinde üzerinde siyah siyah parçacıklar halinde gözükecektir. Ve hoş bir görüntüsü olmayacaktır. Almanızı tavsiye ederim. Daha sonra her bir tatlının üzerine yaklaşık bir yemek kaşığı kadar gelecek şekilde yağımı paylaştırıyorum. Bütün tatlılarıma paylaştıracağım. Bakın tüm yağımı tatlılarımın üzerine gezdirdim. Tavanın dibinde beyaz bir tortu kaldı, tereyağın tortusu. Bunu da kullanmıyorum. Siz de bunu kullanmayın. Tatlılarımı 180 derecelik ısınmış alt üst ayar fırında üzeri kızarana dek pişiriyorum. Ben güzel kızarmaları için tepsileri tek tek attım fırına. Şerbet için bir tencereye 3 su bardağı şeker, 3 su bardağı suyu alıyorum. Ve ocağa alıyorum. Kaynayana dek ara ara karıştırıyorum. Yalnız burada size bir püf noktası vermek istiyorum. Ben bu ölçüde tatlım için 3 su bardağı şeker, 3 su bardağı su ile yaptım şerbetimi. Ancak bana şerbeti biraz az gibi geldi. Sizlere tavsiyem 4 su bardağı şeker, 4 su bardağı su olarak yapmanız şerbetinizi.
Az şerbetli olmasını isterseniz bu şekilde benim yaptığım şekilde yapabilirsiniz. Ama dediğim gibi biraz az oluyor şerbeti bu şekilde. Kaynamaya başlayan şerbetimi ocağa kısıyorum. Kısık ateşte yaklaşık 15 dakika kadar kaynatıyorum. Bakın 15 dakikadır kaynayan şerbetime 2 yemek kaşığı taze sıkılmış limon suyu ekliyorum. Bir 5 dakika daha kaynatıyorum. Yani toplamda 20 dakika kaynatmış oldum. Kısık ateşte. Şerbetimi ocaktan alıyorum. Bir kenarda bekletip ılınmaya bırakıyorum. Bu sırada tatlım çıktı bakın. Gayet güzel bir şekilde kızardı. Altı üstü de kızardı. Tatlımı da soğutuyorum bu sırada. Soğuk tatlının üzerine ılık şerbeti gezdiriyorum her tarafına eşit gelecek şekilde. Yani tatlımız soğuk, şerbetimiz ılık olmalıdır. Bakın her iki tepsimi de şerbetledim. Şimdi bir kenarda bekletiyorum. Yaklaşık 2 saat kadar bekletiyorum şerbetini çekmesi için. Daha sonra servis edebilirim. Bakın 2-3 saatin sonunda artık tatlım hazır. Ben tatlımın üzerini Antep fıstığı ile süsledim. Siz de dilediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz.